Merhaba başkanım.
Merhaba hocam, ne haber?
Nasılsınız?
Tebrik ediyoruz.
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Öyle konuşmuştuk değil mi?
Öyle konuştuk. Biz sözümüzü tuttuk.
Bugün sözünüzü tuttunuz hakikaten. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Sözü tuttunuz. İşlem tamam. Ha?
Evet.
Tebrik ediyorum. Trabzon'a da bu yakışır zaten. Değil mi?
Başkanım, her şey için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Bize her zaman katkıda bulundunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Ne demek. Siz de şehrin tanıtımına katkı sağlıyorsunuz. Yani bunlar sadece bir sportif başarı değil, aynı zamanda Trabzon'un bu alandaki, değil mi?
Biz elimizden geldiğince Trabzon'u ve Türkiye'yi en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyoruz başkanım.
Ondan eminiz. Sağ olun, eksik olmayın.
Böyle bir turnuvalarda buldukça araya giriyoruz. Bir <laughs> sıkıştırıyoruz.
Olsun, hiç problem değil.
Bize
Biz de elden geleni yapacağız. Yapmaya devam edeceğiz daha doğrusu.
vermiş olduğunuz desteklerden dolayı çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Her zaman yanımızdasınız. Biz tabii akşamında toplandık. Biraz maç hakkında konuştuk. Yarınki final maçı için. Gerekli taktikleri biz çocuklara söyledik. Onlar da en iyi şekilde uyguladılar zaten maçta. Maçın farklı gitmesi gerçekten bir anda oldu. Yani fırsatları çok çabuk ve iyi değerlendirdik, sonuçlandırdık. Maç bir anda 4-0, 5-0'lara gitti. O ara bir ters bir pozisyonda bir gol yedik. Girdi mi girmedi mi içeriye o da belli değil. Ama hakem verdi golü. Biraz da o 4-0'ın vermiş olduğu rahatlıkla hakem onlara da bir gol hediye etmiş gibi oldu. 6-1 yaptık.
Tamam.
Kutsal skor.
6-1'de bitirmek lazım.
<laughs> Ama maçın
İşte
O da bir taktiklerden biri miydi?
akışında 7-8 olacak gibi.
Fark olursa 6-1.
ya biz aslında 6-1'de tutmak istedik skoru da onlar bilerek kendi kalelerine gol attı.
Öyle mi?
Evet.
İşte orayı bağlayacaktık. Kaptan bizden önce davrandı.
Bilerek kendi kalelerine alıyor.
Biz 6-1'e konuşlandık.
Hadi.
Artık pas yapmaya çalışıyoruz. Bunu gören kaleci sen o geri pasını attı içeri.
Şimdi Buracığım, 6-1 bir final sonucu çok anlamlı olurdu, kıymetli olurdu, yakışırdı. Ama bunu onların 6-1'i ve 61'i rakibin bilmesi de çok daha kıymetli.
Evet.
Bilerek hareket etmesi de çok daha kıymetli yani. Bir farkı ortaya koydunuz diyor.
Kesinlikle.
Tebrikler tekrar. Eyvallah. Hadi başarılar diliyorum. Başarılar diliyorum. Allah yolunuzu açık etsin inşallah. Başarılar diliyorum.